Arkadaşlar merhabalar. Netlerim fena değil grubu için bir tane video çekmiştim. Artık bundan sonra bunu N F D diyelim. Ee, böylece sürekli netlerim fena değil diye uzun uzun yazmayayım ben başlıkta. Ee, burada neyi kastediyorum hemen söyleyeyim. Ben Türkiye geneli denemesi de olsa güzel kaliteli denemelerde otuz netin altına çok düşmüyorum hocam. Ee, bu aylarda da. Aralarda düşüyorum ama sorun değil. Genel olarak hani bunun üstüne çıkmaya çalışıyorum. on birde veya işte yazın çalışmalarımı yaptım. Belli bir seviyeye geldim. T Y T'de evet ilerliyorum. E, hatta bitirdim neredeyse. A Y T'de güzel çalışmalar yapıyorum. Hem hedefim yüksek, aynı zamanda bunun karşılığında yaptığım çalışmalar da fena gitmiyor. Aralarda tabii aksıyorum ama sonuç itibariyle hedefi hocam, e, inşallah dört koldan ilerliyoruz şeklinde diyorsanız evet bu gruba biraz dahil oluyorsunuz. Şimdi sizi ihmal etme, ettiğimi de sakın düşünmeyin. Bir kere zaten kanalın içeriklerinden bile belli. Şöyle bir hani göstereyim arkadaşlar. Onu belki görmeyen arkadaşlarımız için. Ne yapacaksınız? Ana sayfa. Sakın oynatma listelerine tıklamayın. Acayip derecede liste olduğu için kafanız karışır. Ama ana sayfaya geldiğiniz zaman neresi sizin için çok kıymetli tabii ki? Derece için içerikler. Burayı ne yapın edin bu sene arkadaşlar bitirmeye çalışın. Tamam, burası sizin için çok kıymetli. Bir soruyorum. Hedef ilk bin. Ee, işte Eyüp B Soru Bankası, A Y T'de özellikle Barış Soru Bankası, A Y T'de özellikle buradaki e, Barış'ın fasikülleri, sonrasında e, üç D'nin işte atıyorum tüme varımları, yine farklı yayınlardan kullandığım için Hedef ilk bin ve bir soruyorum orada çok kıymetli. Sene sonuna doğru şu an bence lütfen e, oraya girişmeyin. Belki buraya o yüzden sırf koymamış bile olabilirim. Mini denemelerde senenin sonunda anlaştık mı? E, ta böyle atıyorum ne zaman olur? Mayıs zamanında mini denemeler kısmı sizin için önemli olacak. Bu listeyi ben zaten yıl içinde eklemeler yaptıkça güncelleyeceğim. Aklınızda bulunsun yani buradan da hani söylemiş olayım. Gördüğünüz gibi ne kadar önemsiyorum. Sadece rehberliklerde tabii ki genel olarak bazı şeyleri söylediğim için sanki ya hocam hani bizi unutuyormuşsunuz gibi durum oluyor. O hep aklımda. Arada bu kısımda da videolar çekmeyi tabii ki düşünüyorum arkadaşlar. Onu böyle bir tekrardan göstermiş olayım. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir önceki videoyu izlemiş olanlar olabilir. İlk giriş kısmını hani hem dinlemek adına hem ben ne öneriyorum, neler yapmanızı istiyorum. Ee, bunun için bir ilk videoyu izlemediyseniz izleyin. Ben de tekrara düşmemiş olayım. Şimdi benim için önemli zamanlardan bir tanesi bu grup için. Ağustos dönemini çok önemsiyorum arkadaşlar. O yüzden de video çekmek istedim. Ağustos-Eylül dönemi. Sonra arkadaşlar çok ara bir dönem. Kasım'da bir haftalık hani onu saymayalım diyelim. Sonrasında Ocak-Şubat sömestr tatili dönemi sizin için çok kıymetli ve üçüncü dönem Mart'tan sonraki artık yükselişi abarttığımız dönem arkadaşlar. Neden orası çok önemli? Olabildiğince konuları bitireceğiz.
Konularda iyi ilerlemiş olacağız. Bazılarında defalarca tekrar yapmış olacağız. Biyoloji, kimya gibi. Ve sonrasında e, biz uzmanlaşma ötesi çalışmalar yapacağız. Zaten özellikle hani o ilk beş bin için gerçek manada acayip bir yarışın olduğunu düşünürsek buna ihtiyacımız var. Kanalda da gerçekten buna yönelik çok ciddi e, bir e, çalışmada olduğu için size acayip katkısı olacağını düşünüyorum. O yüzden de arkadaşlar sizden isteğim var. Lütfen T Y T'de bazen göz ardı ediliyor ama A Y T'ye de çok katkısı olduğu için özellikle A Y T'nin ilk on sorusu olursa bu seneki gibi iki bin yirmi dört gibi ya da iki bin yirmi bir gibi zorlayıcı, hatta daha da zorlayıcı bir sınav gelirse benim fark oluşturmam için bir kere sizden özellikle şunları istiyorum. Bölme bölünebilme EBOB, EKOK, basit eşitsizlik mutlak değer, daha sonrasında küme ve fonksiyon. Bu konulardan çok çok iyi olmanızı istiyorum, tamam mı? T Y T adına söylüyorum. Bu konularda uzmanlaşacak şekilde kaliteli, zorlayıcı, kasıntı demiyorum bak, kaliteli, zorlayıcı, olimpiyat da demiyorum. Asla öyle bir hani bir beklentim de yok. Sakın öyle bir beklentiye girmeyin. Ke- kendisi isteyen hobi niyetine çözebilirsiniz ama inanın ben ilk yüzde öğrencilerle çalışırken, yani ilk yüz hedefi olan ya da e, oralara girmiş öğrencilerle çalışırken hiç istisnası olmadı. Biz olimpiyat çalışması yapmadık. Gereği e, gereksizdir diye değil ama gerek duymadık. E, öyle bir çalışma yapmamanın eksikliğini zaten ilk yüze girince öğrenciler hissetmemiş oldu. Ama kendiniz tamamen şahsi, altını çiziyorum. Bana hiç e, dert olmuyor, zamanımdan çalmıyor. Derslerimi düzgünce çalışıyorum ama ekstradan bunu da yapabiliyorum diyenler yapabilir. Yoksa hiç kafanıza takılmasın, onu baştan belirteyim. Bu konularda aşırı uzmanlaşmanızı, aşırı güzel kaliteli sorular, zorlayıcı sorular çözmenizi istiyorum. Ve tabii ki A Y T'de arkadaşlar benim söylememe bile gerek yok ama bazen gerek yok desek de ihmal edilebiliyor. Polinom, parabol, ikinci derece eşitsizlik e, ve yine tabii ki fonksiyon ilişkisi, bunlarla bağdaştırdığımız fonksiyon ilişkilerinin çok iyi kurulmasını istiyorum. İkinci derece denklemi saymadıysam saymış olayım. Çarpanları ayırmayı saymadıysam saymış olayım. Bu konulardaki e, uzmanlaşma seviyenizin çok iyi olmasını istiyorum. O yüzden ne yapacaksınız arkadaşlar? Özellikle fonksiyondan zorlayıcı. Daha önceki videoda söyledim hatırlamıyorum ama e, sizin zaten hazır böyle e, anlama düzeyiyle ilgili bir problem yok. Zorlanmanızda bir problem yok. E, bir, sizi biraz zorlayabiliriz, hatta çok zorlayabiliriz. E, o yüzden de bu anlamda barış fasiküllerini kullanmanızı isterim. Fonksiyonda mesela o anlamda birlikte gitsek, yani birlikte gitsek derken kanalda olduğu için söylüyorum. E, bu size katkı sağlayacaktır. Bir de şöyle olsun istiyorum ben aslında. Orada barış fasiküllerinin avantajı şu. Herkes hani çözmek istemediği için zorlayıcı görüyor bazen. Onun altında matematiğe dair yorumları daha sağlam yapma şansı oluyor. Çünkü hep orada e, benim gördüğüm genel itibariyle daha az yorum oluyor.
Hep sorularla ilgili tartışmalar oluyor. Birbirinize fikir verme şansınız oluyor. Bunu değerlendirmenizi isterim. Bir de tabii sırf bu yüzden değil. Aslında kitabın sadece son kısımlarındaki testler değil, aradaki testlerde de kaliteli sorular olduğu için mümkünse oranın tamamını bitirmek sizin için katkı sağlayacaktır. Yine diğer branşlar için de bunun önemli olduğunu şey, diğer bölümler için de önemli olduğunu söyleyeyim. Yani limit türev integral için de bunu yapabilirsiniz ama bilhassa ben şu an dönem itibariyle fonksiyonu sizden istiyorum. Tamam, bunu anlaşmış olalım. Sonuçta yolu birlikte ilerliyoruz. E buradaki benim demin size sunduğum o derece çalışmalarını bir nevi ben sizden bitirmenizi istiyorum. O zaman düzeyi yukarı çıkaralım. E, aralarda zorlanalım, aralarda kolay gelsin ama Ö S Y M tarzından da kopmadan en kolaydan en zora her şeyi halletmiş olalım. Ama burada e, önemli olan kısım zaten iyi öğrenmek, öğrendiğini yorumlayabilmek. Ben sana ne sorarsam sorayım çok kaliteli, özgün, orijinal, zorlayıcı olsun olmasın bir soru sorduğumda sağlam matematiksel yorum yapalım arkadaşlar. Bu anlamda birbirimizi de besleyelim. Tamam, bunu söylemiş olayım. Sonrasında arkadaşlar dileyen, ben zorunlu tutmuyorum. Ee, en azından kendi çalıştığım, geçen yıla kadar olan çalıştığım öğrencilerle ilgili söyleyeyim. Derece odaklı ve derece yapanlarda. Biz on birinci sınıf konularına kadar çok sağlam tutuyoruz. on ikiye kadar daha doğrusu. Yazın hiç on iki konularına girmiyoruz. Okul başladığı gibi on iki konularına giriyoruz. O yüzden bu noktada aceleci olmanıza ve telaşlı olmanıza gerek yok. E, saydığım konuların düzgünce bitmesi önemli. on ikinci sınıfı on ikinci sınıfta hallederek de biz ocağın sonunda neredeyse bütün A Y T'yi bitiriyoruz. O yüzden rahat olun. Burada A Y T konu çalışmasını yaparken birlikte yapabiliriz. İki alternatifiniz var burada. Bir, A Y T video destekli defter. Tabii ki biraz maddi imkanlarla ilişkili ama Mustafa Yağcı'da olduğu için, ben de olduğum için orada A Y T'yi birlikte götürebiliriz. Mustafa Yağcı'yla da ispatlı çalışmalar yapabilirsiniz ekstra. Belki orada işte hani üç dört beş All Star düşünülebilir ama orada tabii zorunlu tutamam çünkü biraz maddi durum devreye giriyor orada. O ekstra bir çalışma. Sadece aklınızda bulunsun diye söylüyorum. E, olmazsa hani ben ayrı bir çalışma yürütmek istiyorum diyen zaten yürütmeye devam ediyor okuluyla, kursuyla, özel dersiyle. Ama ana odak noktamız o All Star'ı araya özellikle sıkıştırdım çünkü dileyen oradan devam edebilir diye. Ama ana odak noktamız orada ne oluyor? Açıkçası tabii ki hiç merak etmeyin. üç, üç D, A Y T, V D D. Orası zaten özel ders konseptli olduğu için orada da birlikte gitmemizin şöyle bir faydası olur. Ee, yine matematik odaklı yorumların fazla olması. Diğer taraftan ben orada ispatlarıyla birlikte anlattığım için, her bir konuda ispatları hiç es geçmediğim için, e, bir de çok kolay sorular ne olursa olsun az oluyor. Genelde kolay, e, orta düzey çok zorlayıcı sorular da var, meraklısına sorular da var. Biraz benim o Eyüp B A Y T soru bankasına da çanak tutacak şekilde bir çalışma yapmak katkı sunuyor. E, buralarda da ama tabii ki limit türev integral, limit de gerek olmayabilir bak çok problem değil ama türev integralde sizden fasikül isteyeceğim, tamam mı? Fasikül çözmenizi özellikle istiyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi uzmanlaşmamız lazım ve kaliteli sorular çözmemiz gerekiyor. Burada da düzeyi aşağı indirmeye gerek yok. Zaten bak anlayabiliyorsun. Yani senin burada basite ihtiyacın kalmıyor.
Orta düzeyde senin işini göreceği için yine orada da tercihi size bırakmakla birlikte kanaldan devam edecekseniz evet Barış orada yine kullanılabilir zorlayıcı ve kaliteli soruları için. A Y T'de e, mümkünse hani orta düzey bir tane ne olursa olsun soru bankanız olsun. Biraz orayı yani hızlı bir şekilde çok hızlı geçmek için devamında da e, bazen hani sıralamayı karıştırıyorlar. Ben önce Eyüp B diyorum, sonra Barış diyorum. Onu bir kez daha vurgulayayım. Yani Barış, Eyüp B Barış'tan bence daha zor değil. Bence Barış daha zorlayıcı, soru sayısı bana daha fazla geliyor ama tabii hani ben yorumum çok objektif olmaz. Ben öyle düşünüyordum. Öğrenciler tam tersi olduğunu düşünüyor. Ben ona katılmıyorum. Eyüp B'yi önce, sonra Barış'ı daha mantıklı olabilir. Bunu da araya sıkıştırmış olayım. Ve arkadaşlar e, yazın on ikinci sınıfa güzel bir hazırlık. Saydığım konulardan çok sağlam bir şekilde gitme. Diğer derslerinizi lütfen ihmal etmeyin. Yani onlarla ilgili tavsiye verecek haddi kendimi bul, kendimde bulmadığı için, bulmadığım için yorum yapmıyorum. Ee, ama diğer derslerinizi siz ihmal etmezseniz, çünkü kimyada iki üç defa bazen geçebiliyoruz üzerinden. Biyolojide çok fazla tekrar yapmak zorunda kalıyoruz. İnanın çok unutuluyor. Sakın kendinize hani bende bir zeka problemi var mı falan diye düşünmeyin. Asla öyle bir şey yok. Biyolojiyle kimyada bazen öyle sıkıntılar oluyor. E fiziğin zaten yani Ö S Y M zorlayıcı sormuyor buralardan ama kendisi zorlayıcı olduğu için evet ara ara ağırlığımızı oraya vereceğiz. O zaman matematikte arkadaşlar bizim hakikaten sorunsuz gitmemiz lazım. Anlama becerimizi çok yukarı çıkarmamız lazım ki hani ben bir birim iş yaparken bir anda üç birimlik beceri üreteyim. Bu yüzden de tabii ki matematikte geçirdiğimiz aktif süreyi iyi değerlendirmemiz lazım. Bunları sizden isteyeceğim. Yıl içinde Türkiye geneli denemelere girmeyi sakın ihmal etmeyin. Olabildiğince hani bu iyi yayınların denemelerini arkadaşlar kaçırmayın. İster deneme kulübü olur, ister evde olur. Nerede? Gerçi evde demeyeyim şimdi, yalan olmasın. Şimdi evde deyince de imkan yoksa tamam evde, ama imkan varsa eğer ücretli veya ücretsiz o noktasına hani girmiyorum. Mümkünse bir ortamda denemeye girmek. Ya hocam çok zorluyor şartlar, hem uzaklık hem şey falan. Ya en azından ayda bir bak, tamam mı? En azından ayda bir. Çünkü arkadaşlar bizim stresimizi de yönetmemiz lazım. İşte bu yüzden sizde kaliteli ve zorlayıcı sorularının çözülmesi çok önemli. Çünkü senin hedefin yüksek, bazen bu üzerinde bir baskı oluşturuyor. Bu baskıyı kesinlikle anlıyorum. Ara ara düşmeler, e, sendelemeler olacaktır. Korkmanı istemiyorum. Ama biz bu stresi şimdi e, yönetebilmemiz lazım. Zorlayıcı soru çözmek. Bazen hani kasıntı ya falan diyorsun yani bizim çözdüğümüz bazı soruları. Onları asla demeyeceksin. Çünkü kasıntı soru gerçekten hiç çözmüyorum ben kanalda. Bunun garantisini verebilirim. Sana zor gelmiş olabilir bak. Sana zor gelmiş olabilir ama isyan etme. Öğreneceğin bir şey var. İnşallah güzel ilerlersin. Hem bu arada bak seni biraz Denemiş de oluyoruz. O stresini kontrol etmeni de yönetmeni de sağlamış oluyoruz. Bir de sınavda da sen aynı sıkıntıyı yaşaman için şu an yaşaman çok daha bana mantıklı geliyor. Bundan dolayı da e, gerçeklerden kaçmamak lazım. Ara ara netler düşebilir çünkü konuyu öğrenme aşamasına bazen hani insan saçma yorumlar da katıyor kendine. Sonra o yolunu buluyor tekrardan. O yüzden onlara da takılmayın. Permütasyon, kombinasyon, olasılık, binomu dert etmemenizi öneririm. Yani ben olsam açıkçası ben şu an hani hedefi yüksek olan, gerçekten ilk yüze de girmiş olan öğrencilerin hiçbiriyle biz bu dönemde P K O B çalışmadık. Sıkıntısını görmedik ama Ocak ve Şubat dönemi, o kadar da Mart'a falan bırakmıyoruz asla. Ocak ve Şubat'ta çalışacakmış gibi düşünün. Şu an hani oraya direkt girmenize gerek yok. Çünkü enerjimizi diğer konulara sağlam bir şekilde ayırıp hızlı, etkili ve olabildiğince fazla kaliteli soru bankasından da taramamız lazım. Burada senin rahatlığın şu olacak. Bir tane soru bankasını tamamen bitir. Ama şey bir tane demeyeyim de Eyüp Bey ile Barış'ı bence baştan sona bitirmeye çalışın. Özellikle benim kitabı. Yani yüzde yüz faydalanabilmek için onu hani hem kendim yazıp hem anlattığım için biliyorum. Orada özellikle rica edeceğim. Sakın bir sorusunu bile es geçmeyin. En kolay sorusunu bile çözün, tamam mı? O özellikle rica ediyorum. Ama senin burada düzeyin fena olmayacağı için her soru bankasını da bitirmene gerek kalmayacak. İnanın bazen beş altı soru bankasını taramış oluyoruz. Birisinin sadece son testlerine bakıyorsun. Birisinin tamamını çözüyorsun. Birisinden soru seçiyorsun. Birisinden videodan ilerliyorsun. E kanalda Hedef ilk bin var, orada tarıyoruz. Bir soruyorum tarıyoruz. Yapacağımız şeyler burada gerçekten çok fazla olmuş oluyor. O yüzden de telaşlanmayın. Hakikaten beş altı soru bankası taranıyor. Ee, bu konuda da rahat olmanızı isteyeceğim. Ama çok da fazla böyle hani oraya da dalayım, burayı da dalayım. Aman bu eksik kalmasın hocam. Atıyorum X kanalı da var, Y kanalı da var. Ondan da yapsam olur mu, bundan da yapsam olur mu? O zaman bazen fazla rehber bir anda hani sanki şey yolda ilerlerken sürekli birilerinin sana yol göstermeye çalıştığını düşün. O kafa karışıklığı da oluyor. Ana bir rota belirle. Arada yardımcı hani bir, Allah yalnız şey olunca e, yardımcı olunca e, bak dikkatim dağıldı o sesten dolayı. Ara ara arkadaşlar yan yardımcılarda e, kullanabilirsiniz. Tamam, bunu söyleyeyim. E, çünkü hani tek kaynaktan da gitmenize gerek yok, merak etmeyin, korkmayın. Ama ana bir rotanız olsun, diğerlerini de olabildiğince kullanın. Bunu söylemiş olayım. E, sorularınızı sorarken netlerinizle birlikte sorarsanız iyi olur. Hocam hani şöyle şöyle, ben onları değerlendirmeye çalışıyorum, okumaya çalışıyorum orada burada. Sonraki bir sonraki video için örnek teşkil edebilir benim için. Ya da benim unuttuğum bir şey olabilir. Ya da senin soracağın güzel ve diğer arkadaşlara da faydalı olacak bir şey olabilir. Ara ara netlerinizi de belirterek, çalışmalarınızı da çok hafif özetleyerek, uzun yazmadan ama şöyle yazanlar oluyor arkadaşlar, inanın okuyamıyorum. Zaten bende vertigo var. Böyle hani sürekli böyle ekrana bakmak istemiyorum. Çok uzun metinler de beni inanın korkutuyor. Ve hakikaten böyle şey vertigomu tetikler gibi oluyor. Olabildiğince az ve öz cümlelerle Sıkıntılı olduğunuz yerleri e, belirtebilirsiniz. Bir de sizden ricam lütfen arkadaşlar, bazen sizi anlıyorum. Hani işte ya hocam e, işte şöyle böyle yorumlar muhabbette oluyor ama yani bu gruptaki öğrencilere de bazen sistemim olacak açıkçası. Beğenme noktasında, yorum yapma noktasında biraz eksiklik sizden görmek beni üzüyor. Çünkü yani bunu da bir şey hani karizmatik bir şey olarak görmeyin lütfen. Matematik yorumu yapabilirsiniz. Teşekkür edebilirsiniz. Yani sonuçta faydalandığınız bir yerde et, sizinle olumlu bir etkileşimimiz olabilir. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Benden öğrenci bir sene boyunca çalışıyor, faydalanıyor, ediyor falan. Sene sonunda sadece bir tane yorumunu veya Instagram'dan bana fotoğrafını atıyor. Hakikaten de çalışmış. Aralarda görüyorum da sonra hani mesela onun sonra derece odaklı videolarını görüyorum. Hakikaten öğrenci kendisini çekmiş. Mesela bir sene boyunca birlikte çalışmışız bir nevi onunla. Bir tane bile yorumu yok. O biraz hem benim için üzücü oluyor açık söylemek gerekirse. Hani bir demotive kaynağı, motivasyon değil tam tersi demotive kaynağı. Bir de arkadaşlar sizi görmediği için inandırıcılığını yitiriyor sene sonunda o yapılan dereceler. Diğer taraftan da evet matematik odaklı yorumlar artsın. Ee, sizin hani faydalı olacağınız ve size faydalı olacak yorumlar artsın. Böylece yolumuzu güzel ilerletelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Biraz hem sohbet etmiş olduk sizinle. İyi çalışmalar. Görüşürüz.